Son, iki, üç, dört. Bir, üç,
Oruç Rabbin ihsanı, bildirildi fermanı. Günahları eritir on bir ayın sultanı. Gözümüz aydın olsun. Mübarek ay hoş geldi. Oruç Rabbin ihsanı, bildirildi fermanı. Günahları eritir on bir ayın sultanı. Oruç Rabbin ihsanı, bildirildi fermanı.
Annemle birlikte beraber sokaklara çıktık. Çok mutluyum. İnsanları sahura kaldırıyoruz. Çok heyecanlıyım.
Evet, bu kutlu görevi üstlendiğim için şu anda hem mutluyum hem gururluyum. Ramazan Şerif ayımız tüm vatandaşlarımızın huzur ve sağlık içerisinde geçirmelerini temenni ediyorum. Şu anda gönüllü olarak buraya katılmaktayız ve vatandaşlarımızı E, davulumuzla, mani, manilerimizle sahura uyandırmaya çalışıyoruz. İnşallah bir Ramazan boyu da böyle devam etmeye kararlıyız.
Üç yıldan beri eğitim alıyoruz. Sahurda davulumuzu da çalıyoruz. Akşamları yemeğimizi de yapıyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Ramazan'da davullarımızla beraber sahurda herkesi uyandırıyoruz manilerimizle.
Davul eğitimi alıyoruz. Ee, Ramazan'da manilerimizi söylüyor, söylüyor, vatandaşlarımızı uyandırıyoruz. Yemeğimizi de yapıyoruz. Sahura da kaldırıyoruz.
Bu yılda inşallah sahura Erdem'de insanlarımızı, kadınlarımız sahura kaldıracaklardır. Erdemlimizin ve milletimizin Ramazan'ını bir kez daha canı gönülden tebrik ediyorum. Nice huzurlu, mutlu ve sağlıklı Ramazanlar diliyorum.